Sende ne çıktı usta?
Ekmek.
Ekmek mi? Esrar olduğunu söylüyorlar.
Uygulamadan neden kaçtın?
Hiçbir yerden kaçmadım ben. Orada durdum dörtlüğü yaktım o beni kaçtı zannediyor.
Geri geri gitmişsin. Anonslardan öyle geldi.
Gittiysem namussuz şerefsizim o bizi yanlış gördü.
Polis yanlış gördü.
Ha, hiç geri vites bile yapmadım. Geri bile takmadım.
Tamam. Kimler geliyordu?
Arkadaşlardan geliyordu.
Kısıtlamadan arkadaşlardan geliyordu. Kaç yaşındasın?
Abi bak gel. Çekme. Allah çarpsın çekme abi.
Niye beni mi döveceksin?
Çekme abi.
Beni mi döveceksin?
Ya abi seni dövmeyeceğim. Çekme ben kendime zarar vereceğim. Allah çarpsın.
Niye zarar vereceksin?
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya.
Çıldırma kardeşim beni mi döveceksin ya?
Tövbe estağfurullah ettirecekler ben günah çocuklar ya.
Gençler sizin sokağa çıkma yasağınız yok mu? 20 yaş altı mısın sen? Şöyle duvara yaslanla açıyı bozuyorsun. Arkadaki görünmüyor.
Ne söyleyeyim soyup.